Merhaba sevgili dostlarım. 7 Haziran Pazartesi günündeyiz. Günün bize fısıldadıklarına hoş geldiniz. Yeni bir haftanın başındayız. Yeni umutlar, yeni dilekler, gökyüzünde gerçekleşen güneş tutulması bu hafta 10 Haziran tarihinde gerçekleşecek. Önemli bir haftaya giriş yaptığımızı gösteriyor. Güneş tutulmaları özellikle bilinçli tarafımızı işleterek hayatımızda yeni bir takım kapılar açabileceğimizi, hayatımıza yeni bir pencereden bakabileceğimizi gösteriyor. Farkındalığımız çok yüksek bugünlerde. Bu haftaki bu güneş tutulmasıyla birlikte. Özellikle bu hafta hem tutulmadan hem de diğer görünümlerden alacağınız etkileri öğrenmek istiyorsanız, böyle bir kere de bütün haftanın özetini öğreneyim diye arzunuz varsa YouTube Pınar Gürel Akademi kanalımızdaki 7-13 Haziran haftalık videonuzu izlemenizi öneririm. Bugünle alakalı sevgili dostlarım, Ay Boğa burcunda ilerlemeye devam edecek. Önce bir Uranüs'le açısı meydana gelecek. Boğa burcunda ilerlerken Ay parasal konularda, seçimlerde, ilişkilerde, kendimizi güçlendirmek adına attığımız adımlarda anlık değişimlere açık hale gelebileceğimizi gösteriyor bu enerjiler. Ani sürprizlerin gündeme gelebileceği gibi ani beklenmedik krizlerle de yüzleşmek durumunda kalabiliriz bugün. İlişkilerde özellikle para ve menfaat konusu gerginliklere, böyle bir anda elektriklenmelere neden olabilir. Kendinizi garantiye alacağınız adımlar içinde olun özellikle bugün. Ve benim size tavsiyem B planınızla beraber ilerleyin. Çünkü iptaller, engellenmeler ya da plan değişiklikleri de gündeme gelebilir. Ayın Uranüs'le kavuşumundan sonra öğlene doğru bir de Satürn'le olan bir gergin açısı birazcık işin mantık tarafını, garantici tarafını işletecek her ilişkide. Mantığımızı veya işte hayata dair geliştirdiğimiz planlarımızı düşünerek birazcık daha fazla ilişkilerde çekimser kalabiliriz. İlişkilerde uzaklaşmalar, araya mesafe koymalar veya zaman zaman karamsar tarafın ön plana çıkması, korkuların gündeme gelmesi mümkün. Çünkü çok fazla toprak enerjisini işlettiğimiz takdirde ne olur? Birazcık karamsarlık da peşi sıra gelebilir. Ancak bugün ayın hem devrimleri anlatan, ani değişimi anlatan Uranüs'te hem de blokajları anlatan Satürn'le olan açıları değişime açık olduğumuz ancak o değişimin de hayatımızda kalıcı olacağını gösteriyor. Bugün şartları zorlamak için uygun bir gündeyiz. Uzun zamandan beri kendinize cesaret bulamadığınız bir şeyleri değiştirmek için uygun bir gündeyiz. Ancak Merkür'ün de üst resimde büyük Resimde retro olduğunu lütfen unutmayın. Ancak özellikle öğle saatlerinde yapılan girişimler hayatımızda kalıcı olmaya aday. Ay ve Satürn açısıyla beraber. Ancak imkanlar biraz çok sizin düşündüğünüz kadar bol bol gelmeyebilir. Daha kısıtlı ancak garantili sonuçlar almak için öğle saatleri uygun olacak bugün. Öğleden sonra gökyüzünde herhangi bir görünüm tetiklenmeyecek. Bugünlük haberler size benden bu kadar. Videomu beğendiğiniz, kanalıma abone olduğunuz için sonsuz teşekkürler gönderiyorum sizlere ve hayırlı bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.